Herkese merhaba. Restoran kurulumlarında zorlanmamanız ve entegrasyon ayarlarında herhangi bir hata yapmamanız adına beraber bir restoran kurulumu yapacağız. Öncelikle Paket Servis App ekranına geliyoruz. Sıfırdan kurulum için gerekli bilgileri dolduruyoruz. Aynı zamanda adres bilgilerimizi hatasız bir şekilde dolduruyoruz. İşletme kaydımızı oluşturup panelimize girdikten sonra ilk olarak genel ayarlardan V2 ayarlarına geçip yeni sunucumuzu indiriyoruz.
Sunucuyu indirdikten ve kurulumu gerçekleştirdikten sonra sayfayı yenilediğinizde sağ üst tarafta sunucu bağlantısını göreceksiniz. Normalde sunucu bağlantısından sonra yazıcımızı seçip test gönderiyoruz. Ancak bu restoranda yazıcı kullanılmadığı için yapmadım. Entegrasyon ayarlarına gelelim. Yemek sepetinden başlayalım. Yemek sepetini GoWeb üzerinden çekiyoruz. GoWeb kullanıcı adı şifreniz varsa ve aktif olarak kullanıyorsanız doğru kullanıcı adı ve şifreyi bu bölgeye girmeniz yeterli. Ancak entegrasyon kullanıyorsanız, GoWeb kullanmıyorsanız, GoWeb'iniz pasif halde ise Yemek sepetiyle görüşerek entegrasyonlarınızın iptal edilmesini ve GoWeb kullanıcı adı şifrenizin gönderilmesini talep edebilirsiniz. GoWeb entegrasyonunu doğru bir şekilde yaptıktan sonra Yemek Sepeti'nin ürünlerini çekmek için Yemek Sepeti'nde sipariş sayfasında restoranın kendi sayfasını açıyoruz ve oranın web adresini bu kısma yerleştiriyoruz. Daha sonra Getir Yemek entegrasyonu için Getir Yemek'in restoran paneline giriyoruz. Restoran bilgileri kısmından POS entegrasyonuna giriyoruz. Oradan Map Bulut entegrasyonunu seçiyoruz ve bunun için bir Secret Key oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğumuz Secret Key'i akıllı paket servis ekranındaki Getir Yemek entegrasyon sayfasındaki kutucuğa dolduruyoruz. Daha sonra Yemek Sepeti'nde yaptığımız gibi Getir Yemek ürünlerini çekmek için de Getir Yemek sipariş sayfasında restoranı buluyoruz. Doğru olduğundan emin olduktan sonra web adresini alıp akıllı paket servis ekranına yapıştırıyoruz. Getir Yemek'te de ürünleri çekip entegrasyonu tamamladıktan sonra Trendyol'a geçiyoruz. Trendyol restoran paneline geldiğimizde sağ üst tarafta restoran adına tıklıyoruz. Daha sonra hesap bilgilerine giriyoruz ve entegrasyon bilgilerinden gerekli bilgileri alarak bizim akıllı paket servis panelimizdeki boşluklara kopyalıyoruz.
Daha sonra ürünleri transfer ederek kaydediyoruz. Şimdi ürünlerin hazırlanma sürelerini ayarlamak için ürünler kısmına gelelim. Öncelikle yemek sepeti ürünlerini, restoran ürünlerini kopyalıyorum. Daha sonrasında siparişlerin hazırlanma sürelerine giriyorum. Siparişlerin hazırlanma süresi siparişin restorana geldiği andan hazır olduğu ana kadar geçen süredir. Sipariş hazıra düştüğü anda otomatik olarak kurye ataması gerçekleşir. Şimdi kurye operasyon ayarlarına gelelim. Sol tarafta operasyon ayarlarına geldiğimiz zaman iş ortaklığı yapacağınız kurye ekibi liderinin telefon numarasını bu alana yazıyorsunuz. Daha sonra otomatik yönlendirmeyi seçiyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Güncel duruma geldiğimiz zaman sağ üst tarafta telefon siparişi girme yeri var. Burada kategoriler, ürünler. Kategorilerde oynamalar yapabilirsiniz. En çok gelen siparişleri üst kısma taşıyabilirsiniz.
Şimdi deneme siparişi girelim. Deneme siparişi girerken özellikle telefon ve sokak cadde adlarını yazmak çok önemli. Zaten buralar zorunlu bölgeler ama yazılmadığı takdirde hedef çözümlemesinde hatalar olabiliyor ve kurye atamada akıllı algoritmanın çalışmamasına yol açabiliyor. Gördüğünüz gibi denemeye girdikten sonra sipariş otomatik olarak atandı. Şu an panelimiz hazır. Restoran kurulumu ve entegrasyon ayarları bu şekildeydi. Kurulumla ilgili hatalar aldığınız zaman destek hattımızı arayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.